Bence de.
Çağatay, tost güzel mi?
Bence de.
Güzel mi kaşarlı, sucuklu?
Bu nasıl tatlısı? Bu, bunun oğlu mu var?
O tost bitiyor değil mi Çağatay?
Aa.
Aferin benim oğluma. Bak ne güzel yiyor.
Öğretmenim benimki de güzel. Benimki böyle de.
Evet. Yemek yerseniz sağlıklı olursunuz. Yemek yemezseniz sağlıklı olamazsınız.
Beslenmeyi. Bunun al bunun al. Acı değil tatlı. Ne? Hayır, acı değil.
Beslenme.
Beslenme ekşi. Ekşi.
Benim ben ben hiç çantama koymuyor.
Evet. Alo. Alo. Efendim. Ankara nasıl gidiyoruz? Ha? Efendim.
Ye bebeğim, aferin.
Beni bana bak. Öğretmenim kapıyı kapatacağım.
Kapatabilirsin kızım.
Ayaz dondurma bile.